K N dört binin eşleştirilme şekli iki binden birazcık daha farklı. Bunun nasıl yapıldığını da göstereyim size. Kulaklığımızı takıyoruz. Tam oturduğuna dikkat ediyoruz. Eşleştirme modunu K N iki binde biliyorsunuz. Power tuşuyla cihazı açtıktan sonra, e, eşleşme modunda kask tuşuna basılı tutarak aktif ediyorduk. dört binde bu şekilde değil. Power tuşuna basılı tutuyorum.
Merhaba.
Cihazım açıldı ama basılı tutmaya devam ediyorum, bırakmadım.
Eşleşme aranıyor.
Ta ki eşleşme aranıyor diyene kadar. Bu sekiz saniye kadar bir süre alıyor. Bluetooth listeme geliyorum. En aşağıya çekiyorum. K N dört bini seçiyorum. Eşleşmeyi onaylıyorum.
Eşleşme başarılı.
Ve eşleşti. Bu kadar. Oldukça basit bir işlem.
Ürünlerimiz faturalı ve garantili olup satış sonrası destek ve yedek parça temini bulunmaktadır. Peki ürünü nasıl satın alabilirim diye düşünüyorsanız ürünü Kaan Elektronik'in sitesinden alabileceğiniz gibi pazar yerlerinden de satın alabilirsiniz. Sorularınız için WhatsApp hattımıza mesaj atabilir, müşteri hizmetlerimizi arayabilir, dilerseniz mail atabilirsiniz. Ürün hakkındaki detaylı bilgilere ve ürünün satış bağlantılarına aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.